Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yeni konumuz meddi lin. Meddi lin nedir? Bir kelimede harfi linden sonra harfi lin, vav, ya harfleri. Harfi linden sonra sebebi metten sükün gelirse, hangi sükün? Sükünü arız veya lazım gelirse, her ikisi de olabilir. Meddi lin olur. Bir kelimede harfi linden sonra sebebi metten sükünü arız veya sükünü lazım gelirse meddi lin olur. Sükünü arız demek, durulduğu zaman ortaya çıkan sükün, yani cezim demek. Sükünü lazım, dursak da geçsek de sabit olan süküne diyoruz. İkisinden birisi gelirse meddilin olur. Harfilin harekesi üstün olan harflerden sonra sakin olarak vav ve ya harflerinden biri gelirse harfi lin olur. Demek ki üstünlü bir harften sonra vav veya y harfi ikisinden birisi gelirse burada harfi lin olur. Bir sonraki harfte durduğumuz zaman meddilin olur. Örnekte görelim. Min havfin. Min havfin. Vav harfi var. Cezimli olarak gelmiş. Kurala uygun. Önceki harf üstünlü. Evet, bu da olması gerekiyordu. Üstünlü bir harften sonra cezimli olarak vav harfi gelmiş. Sonraki harfte durursak meddilin olur. Geçersek meddilin olmaz. Min havfin dersek meddilin olmaz. Ancak F harfinde durursak şöyle duracağız. Min havf. Görüldüğü üzere vav harfini uzatarak durduk. Tabi okuyuş hızımıza göre değişiyor. Yavaş okuyorsak 4 elif miktarı kadar uzatıyoruz. Min havf.
Orta okuyuşta, yani tedvir olarak okuyorsak 2 veya 3 elif. Min havf. Hadır usulü okuyorsak bir elif. Yani harfi belli edecek kadar. Min havf. Havf. Bu da hadır usulü okuyuşta bir elif miktarı okuma. Diğer örneğimiz bil gaybi. Yine kuralımızı hatırlayalım. Üstünlü bir harften sonra cezimli olarak Y harfi geldi. Vav harfi de olabilir. Üstünlü bir harften sonra geldi. Sonraki harfte durursak meddi lin olmuş oluyor. Normalde bil gaybi, burada durunca bil gayb, Y harfini uzatarak duruyoruz. Yine yavaş okuyuşlarda 4, orta okuyuşta 2 veya 3 elif, hızlı okuyuşta 1. Bil gayb. Bu şekilde Y harfini uzatarak okuyoruz. Buna en güzel örneklerden birisi Kureyş suresidir. Mesela Kureyş derken Y harfi cezimli, önceki harf Ra harfi üstünlü, dururken Kureyş diye duruyoruz. İkinci ayetinde mesela Kureyş suresinde Vessayf dururken Vessayf. Üçüncü ayette Beyt. Dördüncü ayet Min havf. İşte burası Kureyş suresinin dördüncü ayetinin son kelimesinin örneği. Evet, meddinin kısaca bu şekilde. Diğer konumuz tenvin ve nunu sakin olacak. Tabi onunla alakalı birkaç tecvid olduğu için, yani ihfa, şöyle bakalım. İhfa, izhar, iklap, idgamı me'al gunne ve idgamı bila gunne. Bu konular tenvin ve nunu sakinle alakalı olduğu için bir sonraki dersimizde bu tecvid kurallarını görmeye gayret göstereceğiz.